İlk günden bugün söylediğimiz gibi üniversitelerimizi Cumhurbaşkanlığına da kayyum rektörlere de sermayeye de teslim etmeyi kabul etmiyoruz. dört Ocak Pazartesi günü işte tam da bunun için üniversiteyi savunmak için Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciler bir araya geldi. Burada öğrencilere tazyikli suyla, biber gazıyla, plastik mermiyle saldıran polisler ertesi gün evlerini basarak arkadaşlarımızı işkenceyle gözaltına aldı. İki gün boyunca bir yandan gözaltı terörü sürerken diğer yandan A K P'nin medya kanallarında arkadaşlarımızın fotoğrafları, videoları ve sosyal medya paylaşımları yayınlanarak hedef gösterildi. Gözaltında tutulan arkadaşlarımız çıplak arama işkencesiyle, cinsel kimlikleri hedef alınarak tecavüz ve ölüm tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Munzur Üniversitesi'nde ise atanan Rektör Ubeyde İpek de aslında kayyum rektörlerle neleri hedeflediklerini gösterdi. Munzur Üniversitesi öğrencileri olarak yaşadık, yaşıyoruz. Munzur Üniversitesi'ni polislere teslim ederek gençler üzerinde baskı ve şiddet ortamı yaratarak gençleri ajanlaştırmayı, istedikleri genç nesili yaratmayı çalıştıkları, Gülistan Doku başta olmak üzere birçok genç kadına rektörün ve devletin onayıyla sistematik taciz ve tecavüz politikaları ile kimliklerini yok etmeye çalıştıklarını, erkek egemenliğini toplumun her kesimine yaymaya çalıştığını görüyoruz. Ayrıca yakınlarını ve akrabalarını atamak için kadrolar açmış ve usulsüz atamalar gerçekleştirmiştir. A K P iktidarının cemaat ve tarikatlarına yer, yer açarak gençlere bilimden uzak üniversiteler yaratmışlardır. Sessiz kalmıyoruz, üniversitemizi ve geleceğimizi bu gerici barbar çetelere ve kayyumlara bırakmıyoruz. İktidarını kaybetme korkusuyla koltuklarında tir tir titreyenlere sesleniyoruz. Gözaltılarınızla, baskılarınızla, tutuklamalarınızla gençliği korkutamaz, yıldıramazsınız. Biz sizi üniversite içine soktuğunuz polislerden, öğrencilere saldırılarınızdan, yasaklarınızdan tanıyoruz. Melih Bulu'nun istediğiniz gibi bir nesil yaratmak için görevlendirilmiş bir kukladan daha fazlası olmadığını da biliyoruz. Rektör istifa sloganlarından duyduğu korkuyla polislerin arkasına saklanan, kameralar karşısında ise türlü şirinlikler sergileyen Melih Bulu, üniversite kapısına vurulan kelepçeyi savunarak ve öğrencilere yönelik saldırıları meşru ilan ederek kim, kim olduğunu göstermiştir. İktidar Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan kayyum rektör karşısında üniversiteyi savunan gençlerin evine düzenlediği baskınla kim olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Ancak tekrar ediyoruz, korkmuyoruz, yasaklarınızla sindiremediğiniz gençlik gözaltılarla yılmayacak. Arkadaşlarımız özgürleşecek, kayyum rektörler üniversiteden gidecek.